Fe izâ berikal besar. Kıyamet suresinden bir sahne. Evet. Gözler şimşek şimşek çaktığında ve hasefel kamer, ay dürüldüğünde, yani çöktüğünde, söndüğünde, yok olduğunda ve cumi'aş şemsu vel kamer, ay ve güneş birleştiğinde. Çok ilginç. Ayrılmışlardı zaten, birleştiler. Yekulul insanu yevme izin eynel mefer. İnsan der ki, nereye kaçmalı? Nereye kaçmalı? Kaçış nereye? Kaçış nereye? Aslında bu bugün için, belki her gün için, her gün, her gece yatarken kıya, e, son saat, kalkarken kıyamettir. Öyle değil mi? Akşamın yatışı bir son saat, sabahın kalkışı bir kıyamettir. Her gün aslında provasını yapıyoruz, farkında mısınız? Hatta daha da ölçeği daraltalım. Bir nefes verirken kıyamet, son saat, alırken kıyamettir. Anlatabiliyor muyum? Alırken can alıyorsun, verirken can veriyorsunuz. Nefes canın timsalidir aslında.